Merhaba arkadaşlar ben Deniz Bugün sizlerle de basar bir video oynuyoruz. Ee, şu an tek başımayım Şunları toplayayım ee, Ben bu oyunu çok eskiden oynuyordum Şimdi Biraz oynayabilir mi? Oynayamaz Oynayamayabilirim Umarım videomu beğenirsiniz ha, Görevler görevleri hiç yapmıyorum yani unutmuşum oyunu ya. Aradan 2-3 sene geçti oynamayalı. Şu an ilk oy oynayacağım. Dünya maçı vardı en son hatırladığımda. iki kupa. Dünya şampiyon kupa. Bir de lig şampiyon kupa var. bu neymiş? Ha. Dünya maçı yapalım arkadaşlar şimdi. Of şunu anlattık. Neyse enerjimiz et dolu. 58. Benim adamım böyle güzel bir takımda işte aslanım aslanım ayakkabılarım böyle sopan var ee, yüklenirse başlayacağız inşallah. Evet adamlar master ada biz yani şeysiz rengimiz yok. Şimdi da acayip kasıyor videodayız ya. Ha. Şunlar full. Sen dur. Sen. Sen. Marvin Doğan ya. Seni değişebiliriz. Salvador'la değişelim seni. seni polvo ilişkini polvo neyse bu kadar yapalım Atışlarda iyi olan sen kötüsün sen çıkalım kendi perazı koyalım başka başka şunu koyalım kadar. Başlayalım. İnşallah fazla güzel geçer. Rakibimiz de online bir gelecek. Bota karşı değil ve ben bunu çok kolay yenerim. Pasarla görüyoruz. Master. Bezbol karşılamaları master. Sen sıra Şimdi Oh. Şimdi oyunu oynayamıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok fazla unutmuşum oyunu. Sıra hayatı yaptık. Yani gece beceremedik. Olmadı. Allah oh. Allah. Ah! Ne istiyor sıra? atıyoruz. Adam neler yaptı? Aba! Aha tuttu. Helalsin. Helal. Aha. Evet arkadaşlar inşallah mutluyuz. Hiç hiç elimizi yok Abi son hakkımız evet. attık valla kontakt attık şimdi evet kaç aferin sana ha bu da kaşıyor. şuna gelmez inşallah bak gelmedi ona gelecek sıra şu benim eski hesabım arkadaşlar rüya Giremiyorum da çalındı. Ah, headshot. Aa, ana ya Allah evet, Adam atıyor şu an. İnşallah vuramaz. Aha, eee, Hadi lan. Hadi. Yes. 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 yes, yes. Bizde bak bizde. Sen var Biz öndeyiz. 2-0 öndeyiz arkadaşlar. Hop. Maşallah. Ah tutarsın ah. Ah bak burada topak. Arkadaşlar bu arada şimdi bir şey söyleyeceğim. Ee, videolarımı artık sesli koyacağım. Kulaklık aldım. Yeni aldım. Artık sesli dinleyeceksiniz beni. İzleyeceksiniz videolarımı. Umarım videolarımı da beğenirsiniz. İyi seyirler. Adamın tombosu çok az. Ben dolduracağım. Aha. Atıyoruz beyler. Hadi Kaslı yok adamda. Ana kaçırdım ya lan. Kassız adamdan top kaçırdım? uçuyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım dolduracağız inşallah. 4-0 yeniliyor adam. Oho. aha doldurdu. Bombayı doldurdu. Bombayı doldurdu. Adam eziliyor. Sekiz bir. Çok güzel eziyor adam. Seni bıraktı. Bu şeye giderse top. Sekiz 2 oldu. Ben yendim arkadaşlar. İlk elimiz böyle. Yuvam diye. İyi, iyi, güzel. Güzel. Diğer maça geçelim arkadaşlar. Birkaç el atacağım işte. Sonra bitiririm. bitir bitir. Ee, şu çık artık. Nasıl? Ben Bu benim değilim arkadaşlar. Bu farklı biri. Tam ke salladım değiş. Başka başka yok. Gelin geç. Aa. Bu kadar iyi. E, güzel. Enerjimiz de gitmedi arkadaşlar bugün durumdayız. İnşallah köşürü gelmez. Evet. Kolay bir geldi. Yeneriz bile. inşallah İnşallah. Ee, yine çıktı karşımıza. Reklam gibi maşallah arkadaşlar. Adam direkt attı da. Aaa çok erken bastım. İki de Abi yine erken bastım. Hoppala ya top topu gidiyor. Dağlara taşlara. Aa, homran aldık. O, aa, adam işte uğradığını şaştı. Şimdi atıyor. hadi, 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 atarsın, atarsın, hadi, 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 yes bizde bizde hadi, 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 Liverpool single bir run aldı. Bu triple artı bir run ha, yine atıyoruz atıyoruz. 3-0 öndeyiz arkadaşlar. Güzel gidiyoruz şimdi. Ah yine erken bastım. <laughs> Hop aldık kontaktı. Yeni. Ah single oldu. Güzel. Kaçtılar yine. 4-0 öndeyiz. Aa 5-0 oldu. Şurada arkadaşlar bak yazıyor görürseniz. İnşallah olmaz. Aa o o ne Adamın güçleri de az. Aa bunu alınmadı. Top dedi. Bak burada güçleri var arkadaşlar. Hadi. O oldu. Yoruz Allah. Ne balıyız arkadaşlar. Aha yine biz arkadaşlar atıyoruz. Hadi bismillah. Uçtu top uçtu. Ah tutarsınız onu. Triple'u da aldık moral Homerun da aldık kesin Ha yani dışarı oldu Sayı aldılar Anam Çok yanlış yere attı arkadaşlar. Evet çok yanlış bir yere attı. <laughs> aldılar bu sayı herhalde. biz atıyoruz. Benim gücüm böyle arkadaşlar altta yazıyor. Ve da arkadaşlar yazıyordu. Tutamadı yine. Aldık single'ı. Şu combo dolunca max oluyor. Oradan uzağa doğru gönderiyorsunuz topa vurunca arkadaşlar. Güzel bir özellik yani. Onunki de az kalmış. Benimki ama doldu dolacak. Bizimkiler çok kötü oynuyor yani. Sıra arkadaşlar o atıyor. Boş yer attı yine. Aldı 304 metre diyor arkadaşlar burada yazıyor. 5-3 yaptı arkadaşlar adam. 6 -3. Bitti, biz kazandık arkadaşlar tekrardan. Chicago takım. 40 PT'ye ulaştık arkadaşlar. Güzel gidiyoruz şu anlık. Hala 10 100 olunca bronz c oluyoruz arkadaşlar. Güzel yani arkadaşlar iyi gidiyoruz. Şimdi diğer maçımıza geçelim. Ee, bakalım, bakalım, bakalım bakalım. Lehman'ı alalım. Ee, başka arkadaşlar. Şu gün kimle değişsek Şu Ricker'le değişelim arkadaşlar. Yok olmadı da yeşil. Bu da olmadı. Bununla değişim. Niye olmuyor? oldu. Ha, değişti arkadaşlar. Geçelim. Böyle iyi. Güzel yani Bakalım kim gelecek. Yine aynı adam geldi arkadaşlar. <laughs> Cimlet getirecek adam. İkinci ay. İki kere aynı adam geldi gelir mi? Ne yenilmeye geldi herhalde. Evet. Güzel güzel. Evet. İlk sayımızı aldık. Single. Tekle. Şu mikrofonu düzeltse. Bunun sesi kapalı mı? Kapat sen bak. Oyun oh, sesini evet, kapatsam da iyi olur. Evet, sinemiz atıyoruz arkadaşlar. Da. Ah be evet, Adam atıyor arkadaşlar. evet güzel sayıyı kaptırmadık arkadaşlar direkt biz atıyoruz hop güzel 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 hadi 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 evet evet üçlü verdi bir de arkadaşlar triple güzel 402 metre çok güzel sağ koşuyor 3-0 oldu arkadaşlar. Ay 5-0. Adam yine eğilmeye gelmiş arkadaşlar. <laughs> Hadi Max. Oo arkadaşlar gördüğünüz gibi Max'i kullanacağız. Top şimdi uçacak. Yani uzayda göreceğiz. Abi. oyun dondu. Abi son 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 hakkımız inşallah vururuz arkadaşlar. Evet. Vay vay top. Evet arkadaşlar top ulaya gitti. Olay budur. 749 metre. Homran Verdi 6-0. Şöyle mesajlaşma olsaydı da adama bir GG yazsaydım. Arkadaşlar yakında Hunger Games videoları da gelecek. Onun da haberini vereyim. İyi güzel. Ama tuttu. Çok güzel tuttuk. Sayı vermedik yine arkadaşlar. Sina, aha. 6 bir oldu arkadaşlar. Ve yine ben atıyorum. Benim adam da çok yakışıklı ya. Aa dışarı bu. Kalın. Arka bu bağa gibi. Adam bildiğin dışarı yatmaz. Sen olmuş. Aa çok erken. Çok erken çok erken. nice evet ikili <laughs> çok erken bastı arkadaşlar Hayatının hatasını yaptı adam. Dışarı sordu. Evet. Strike edildi. Basmadı ve tüm komboları gitti. Şurada dolan kumdu. 8-1. Adam yeniliyor, eziliyor işte. Aa, çok erken bastık. Erken bastık ya. Of, kontrat hit. Tutamadı ve içeri kaptı. Koştu, geldi. Direkt dışarıda. Ve oyun bizde arkadaşlar son iki tur daha atalım arkadaşlar istiyorsanız ya da bitirsek mi ki arkadaşlar bir el daha atalım arkadaşlar sonra videoyu bitireyim niye ne isteyemiz adam ezilmeye geliyor arkadaşlar bugün üst üste geliyor iki kere Evet. Mix diyelim. Bu da son maçımız arkadaşlar. Sonra videoyu bitiriyorum. Şunu çıkartalım. Yine. Diğer lehmanı koyalım. Şunlar bunu doğa geberecek. Şu sağlığı koyalım. Ve Bu da geberecek. Evet son uyumumuz. Enerjimiz de bitiyor. Gel gel. Aa, bu da yaş küçük benim gibi. Umarım yeneriz. Sevgili Yusuf da var ama. Kızı gördüm ya. Ne bileyim Sevgi'nin <laughs> armağanı <laughs> olsun <laughs> Bey'im. At beni. Bizde, bizde. Bizde biz arkadaşlar. Evet, çok güzel de bizde. 1 oldu arkadaşlar. Aldık sayıyı. Çok ezik bir atış oldu. Evet çok ezik bir atış oldu arkadaşlar. Neyse 8 0 geçtik. Adamda hiç bomba yok. Yazık. şimdi şu sayıları sevgilisine armağan edeceğim. Şu sayıyı sevgilisine armağan edeceğim. Bu ben değildim arkadaşlar. Bak. Tuttu, attı, onlar Yok biz de yok. Ondan. şu ateşi seviyorsun armağan ediyorum arkadaşlar al al sana ateş al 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 tuttum al bak üçlüyü de aldık arkadaşlar ve güzelce bir ilerliyoruz hiç yenilmeden koş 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 2-0'dan değil 4 oldu 4 bin oldu. Onu atıyor arkadaşlar. Vurmadı. Evet. Erken bastı. Geç bastı. Pardon. erken bastı. sözümüzde Tutarız inşallah. Boş yere gitti. Abla Allah Enerjimiz de hiç gitmiyor arkadaşlar. Böyle bir durum var. Ne yaptım ben? Bir şey mi anladım? Bu atışı da seviyorsa armağan edelim. Sonra oyunu bitirelim. Bizde, bizde, o bizde, bizde. Hmm. Arkadaşlar dışarıda kıyamet bildiğiniz bugün. Ee, yağmur çok fena yağıyor. Çocuklar falan çakıyor. Yani çok büyük bir yağmur yağıyor. Mikrofondan da gelen ses biraz kırılır diyebilir. O yüzden o sorumlanda da, da özür dilerim yani. Ama bu... Ne oldu lan kesin bu. Yani. Bir sayı aldı ama. 4-4 yaptı. 4-3 Aha doldurdu max yaptı. Vallahi adam eksikti. Ah, bunu abone. Ah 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 oldu mu? Ah ah, ah ağzına girdi. Yazık oldu hayvana. Oh gitti. 825 metre. 5 oldu. Oh, 7-3 Oyun bitti arkadaşlar. Bu kadardı. Kazandık yine. 4-5 kazandık arkadaşlar. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Benden bu kadar. Ee, ve aletler vuruldu. Benden bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenme butonunu beğenmediyseniz de beğenme Notun açıklamayı unutmayın. İyi seyirler, iyi günler.